Karar olarak görüyoruz demelerinin ne kadar payı var bilinmez. Bilinen, Vefik Paşa'nın makamda sadece 3 gün oturduğu. Kırık dökük mobilyalar, yamalı minderler içinde oturan, tahakkuk ettirilmeyen emekli maaşını ve artışlarını almak için dilekçe vermeyi kendine yediremeyen bir kişi Ahmet Vefik Paşa. Bundan dolayı 1891 senesi Nisan ayının ilk günü öldüğünde miras olarak ardında sadece borç bıraktı. Hakkında belki de en doğru değerlendirmeyi, yıldızının hiç barışmadığı Fuat Paşa'nın yapmış olması bile talihin cilvesi olmalı. O, kaldırım taşı büyüklüğünde bir pırlantaydı. Ne sokağa döşeyebilirsiniz, ne yüzüğe.